Baden-Württemberg Bölge Festivali'nde bölge başkanımız sevgili Sedat Bican bulunmakta. Sayın Bican, festival hakkında önce bir değerlendirmenizi alalım.
Festival yani son herhalde bir 20 yıla kadar böyle bir festival olmadı. Baden-Württemberg'de bunun başlangıcını yaptık. Öbür bölgelerde de bunun devamı olacak. Festivalin birinci amacı bu Alevilerin bir araya gelmesi, bir vücut olması, yek vücut olması ve burada aynı anda sevmeyi, sevilmeyi, ağlamayı, halayı, her şeyi beraber yaşamayı amaçladık. Sevginin hakim olduğu bir dünyayı haykırmayı amaçladık. O yüzden festivalimiz Baden-Württemberg'de start aldı. Almanya'nın bütün bölgelerinde devam edecek. Bu anlamda emeği geçen herkese buradan sizin vasıtanızla teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar. Bu festivallerin devamının Aleviler tarafından yapılması gerektiğine inanıyorum. Katkısı olan herkese teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Baden-Württemberg'de ilk defa mı düzenleniyor festival?
Bu Heilbronn'da düzenlendi. Daha önce 94 yılında bir festival düzenlendi. 94'ten sonra ilk bu ikincisi oluyor yani Almanya'da, hatta Avrupa'da belki de. Yok, Almanya'da ikincisi oluyor. Yani bunun devamı olacak. Bundan sonra geleneksel hale getirmeyi düşünüyoruz. Çünkü Aleviler Kerbela'ya ağlıyor. Hüseyin'e ağlıyor. Dersim'e ağlıyor. Koçgir'e ağlıyor. Hep ağlamayalım. Acımızı bal eyleyelim, yaşatalım, yaşayalım ama duygumuzu da hakim kılmak, büyük kılmak için de arada bir muhabbetimizi de eksik etmeyelim.
Peki Sayın Bican, Bölge başkanısınız. Şu anda Türkiye'de 400 Alevi genci Diyanet tarafından, Gençlik ve Spor Bakanlığı tarafından Hacı Bektaş'ta kampa alındı. Eğitim vermek amacıyla. Aynı zamanda 300 dedenin Kerbela'ya götürülmesi. Bu konularda neler düşünüyorsunuz?
Ya şimdi yani oraya giden Alevi gençleri bizim gençlerimiz. O dedeler bizim dedelerimiz. Maalesef ağacı kurdu içinden yiyor. Bunlar doğru şeyler değiller. Biz bugüne kadar Yezid'in ne sofrasına oturduk, ne çağırdığı bir yere gittik. Hep onu lanetle, kötüleyerek andık. Yani bugün bize bir şeyler vermiyorlar. Aslında bizden bir şeyler alıyorlar. Bizi bölüyorlar.
Amaçları ne?
Ya amaçları bu inancın, kavim inancın, bu inancın o direniş tarafını kırmak, bu inancın muhalefet tarafını kırmak, bu inancın bugünün sistemine karşı duruşunu kırmak. Başka bir amaç olamaz. Oysa Alevilerin kendine yetecek bir duygusu da var, aşkı da var, hakikati de var, hikmeti de var. Alevilerin birilerine ihtiyacı yok. Ama maalesef Alevilerin şu anda birçok bölgede bu konuda zayıf hareketlerle zayıflatıldığını biliyoruz. Özellikle İç Anadolu'da, özellikle Tokat, Amasya, Çorum, Yozgat bölgelerinde bu tür hamlelerin olduğunu biliyoruz. Buradan bütün Alevilere şunu demek istiyorum.
Biz bugüne kadar duruşumuzla, oturuşumuzla, kalkışımızla hiçbir zaman haram lokma yemedik. Haram sofraya da oturmadık. Haramdan uzak dursunlar.
Peki oraya giden dedelerimize ne diyorsunuz?
Ya şimdi dedelerimize ne diyeceksiniz?
Ya da gençlerimize?
Yani şimdi dedelik bir insanın soydan gelmesiyle olmuyor, yoldan gelmesiyle oluyor. Ben soydan gelenlere değil, yola gidenlere dede diyorum. O yüzden yola gitmeyenler yolda düşkünlerdir.
Peki kampa katılan gençlerimiz, aileleri.
Ya şimdi kampa getiren gençlerimizin, ya bana da böyle duyumlar geldi. Hatta birkaç yakınımın da kampa çağrıldığını duydum. Çok saf temiz insanların kampa çağrıldığını duydum. Müdahale ettim. İnanın oradaki gençliğin birçoğunun bundan haberi yok. Yani bir büyüğü geliyor diyor ki oğlum işte böyle bir çalışma var, git hizmet et. İnanın birçok genç, birçoğu oraya hizmet için gidiyorlar. Bunları aydınlatmak bizlerin işi. Bunları aydınlatmak kurumların işi, kamuoyunun işi. Bu konuda çalışmalar da yapıyoruz ama şunu düşünebiliyor musunuz? Milyonlarca Alevi'den 400 tanesi gidiyor. Bu az bir sayı ama bu 400'ü katlarlarsa çok sayı olur. Katlanmaması için çalışmak lazım. Gençlerimizi inancımızın özüne doğru çekmemiz lazım. Örgütlü yapıların bundan sonra binalara yatırım yapmasına gerek yok. İnsana yatırım yapması lazım. Bakın burs veriyoruz biz Hacı Bektaş Veli Vakfı olarak. Burs veriyoruz, burs vermekte zorlanıyoruz. Şimdi senin çocuğuna onlar burs verirse senin çocuğunu kampa da alırlar. Sen sahip çıkman lazım. O yüzden bunları doğru bulmuyoruz. Şu bir gerçek ki dedelik de, taliplik de, ocakçılık da yola hizmetle oluyor. Yola hizmet etmeyen, yolun gayrısına, ayrısına, bu yolu katledenlere, bu yolun ulularını katledenlere hizmet edenlerin de bu yoldan olmadığını düşünüyorum.
Evet, şu anda festivalde standları geziyoruz. Şu anda bir kitap standının önündeyiz. Haziran Hareketi mi oluyor? Haziran Kültür Evi. Haziran Kültür Evi'nin standındayız. Gördüğünüz gibi kitaplar sergileniyor. Gelen canlar burada sergide beğendikleri kitapları alacaklar. Güzel de imkan sunulmuş. Gayet güzel değişik konularda kitaplar var. Özellikle sol yayınlar dikkatimi çekiyor. Che Guevara'nın tabii ki tişörtleri <laughs> olmazsa olmazı. Sizi tanıyalım.
İsmim Hacı Güneş, Haziran Kültür Evi üyesiyim. Uzun dönemdir kitap standla uğraşıyorum. Çalışmalarda arkadaşlar emeği geçen arkadaşlar kutluyorum. Güzel bir etkinlik. Bu ikinci katılışım benim. Söyleyeceklerim bu kadar.
Kolay gelsin diyoruz. Sağ olun. Evet, şu anda festivalin en çok emeği geçen kişiler yanımızda bulunmakta. Kadınlarımız, bacılarımız, ablalarımız. Önce emeğinize sağlık diyoruz. Sizleri tanıyabilir miyiz?
Teşekkürler. Ben Wiesloch'tan Necla Demir. Tokatlıyım.
Kameraya da konuşalım abla.
Tokatlıyım. Alevi Kültür Derneği'nde bugün festivalimiz var. Onun için kadınlar kolundan arkadaşlarımızla beraber pasta satışları yapıyoruz. Güzel yani, çok güzel bir duygu, mutluluk.
Peki sizi tanıyalım.
Benim adım Necla Yıldırım. Ben de Tokatlıyım, hemşeriyiz aynı zamanda. Bugün festivalimiz var. Görevliyiz burada. Satışlarımızı yapacağız. Henüz daha başlamadık ama umarım güzel olur, güzel geçer. Yine istekli olarak görevliyiz. Çalışacağız.
Sizler olmasanız zaten bu işler yürümez.
Yani hep birlikte, el birliğini hep beraber devam edeceğiz.
En büyük emek sizlerde.
Bakalım yolumuza devam.
Peki teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Sizi tanıyalım.
Ben Nurcan Öztürk, Kadınlar Kolu, Wiesloch Kadınlar Kolu Derneği'nde çalışmaktayız. Şu an kek satışındayız. Daha başlamadı dediğim gibi. Yolumuz hak yolu, hizmet yolu. İnşallah hepsini satar ve desteklemekte gurur duyarız.
Peki sağ olun, var olun. Kolay gelsin diyoruz. Sağ olun. Sağ olun. Evet, sizi tanıyalım, evet.
Ben Ayla Yıldırım. Öncelikle teşekkür ediyorum Yol TV'ye buraya geldiğiniz için, katkıda bulunduğunuz için. Ben de Kadınlar Kolu Başkanıyım. Wiesloch'ta görev alıyoruz. Wiesloch Cemevimizde. Çok memnunuz, kalabalığız şu anda ve daha da çok gelecek arkadaşlarımız olacak. Dediğimiz gibi biz buradaki hizmeti sadece bizim için değil, Türkiye'deki vatandaşlarımız için de, Madımak'taki kaybettiğimiz canlarımız için, herkes için buradayız biz. Bir yol, bir sürek, bin bir, her zaman diyoruz bunu. Yeter ki istek olsun, gönül olsun. Bunlar hepsi gönül işi ve herkese çok çok teşekkür ediyorum katkılarından dolayı. Kolay gelsin diyorum.
Sağ olun.
Evet.
Oo, memnun oldum.
Evet.
Alevi ders öğretmenisiniz.
Alevilik dersi öğretmeniyim. <laughs> Şimdi burada şey yapmak istemedim.
Çok Standa da geliriz, konuş.
Standımız vardı orada da herhalde şey yaptınız. Evet.
Evet.
Bu bölgede Wiesloch-Walldorf bölgesinde öğretmenim. Alevilik dersleri veriyorum. Güzel bir çalışmamız var. Öğretmenlerimiz de çok. Evet, öğrencilerimiz de çok. Ama daha da çok olabilir diye düşünüyorum. Çünkü Avrupa'da özellikle Alevi öğrencilerinin Avrupa'da ders alması çok önemli bir şey. Çünkü bir de Almanca ders alması çok önemli bir şey. Çünkü başka öğrencilere karşı kendini ifade etmek zorunda kalıyorlar. Çünkü Türkçe olduğu zaman biliyorsunuz dil sorunu oluyor. Onun için dersimiz bizim Almanca.
Evet.
Onun için entegre olmalar için de Almanca ve buradaki politikaya, buradaki Aleviliğin şeyin hangi statüde onu bilgi edinmeleri çok önemli.
Dersimiz zaten tüm bölgelerde Almanca veriliyor.
Evet, tüm bölgede Almanca, bu çok önemli bizim için, öğrencilerimiz için çok önemli. İlkokuldan da başlıyoruz zaten, ilkokuldan 10. sınıfa kadar Alevilik dersimiz mevcut.
Kaç öğrenci var bu Baden-Württemberg'de?
Baden-Württemberg'de şu anda o çok fazla, başka bölgelerde sayarsam 100'den fazla öğrencimiz var.
100'den fazla.
Öğrencimiz var. Bu bizim Wiesloch-Walldorf bölgesinde 40 öğrencimiz var aşağı yukarı, evet.
40 öğrenci. Peki Ayla Hanım, teşekkür ediyoruz. Kolay gelsin diyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Çok sağ olun, var olun.
Çok teşekkürler. Biz de teşekkür ediyoruz.
Kolay gelsin. Sağ olun. Sağ olun.
Kolay gelsin.
Evet.
Merhaba, geleyim.
Merhabalar.
Merhaba.
Öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Adnan Kaygısız, Wiesloch Alevi Kültür Merkezi Denetleme Kurulu'ndanım.
Adnan Bey, bugün her yıl olduğu gibi festival düzenliyorsunuz ve burada büyük bir emeğiniz var tabii ki. Nasıl çalışmalar gidiyor? Hazırlıklar nasıl geçti?
Bütün canların emeği oldu. Tabii bölge başta olmak üzere, Wiesloch Derneği olmak üzere. Şu anda beklenen katılım daha gerçekleşmedi ama şu katılım iyi, hazırlıklar da zaten iyi.
Dernek Yönetim Kurulu üyesi misiniz?
Ben eski başkanlardanım ama şu anda denetleme kurulundayım.
Bugün festivale katılım nasıl bekleniyor?
Ya bizim beklentimiz 700 kişi civarındaydı. Şu anda bir 400 kişiyi bulursa yine yani hedefimize ulaşmış olabiliriz.
Her yıl yoğun bir katılım oluyor zannederim burada.
Ya oluyor da şimdi buradaki şeyin hatamız pazara almadık. Cumartesi günü olduğu için alışveriş yapanlar var, bayramlaşanlar var, çalışan insanlar var, düğünler var arada.
Bir de bayramın ilk günü.
O yüzden ama yine de katılım güzel. Zaten biraz sonra daha neşeli olacağını sanıyorum bir saat içinde. Eğer faaliyetler başladığı zaman tabii ki değişik olur.
Türkiye'de asimilasyona yönelik devletin attığı adımlar var. Örnek olarak 300 Alevi, 400 Alevi gencinin Hünkâr'ın evinde kampa alınması gibi, 300 Alevi dedesinin Kerbela'ya götürülmesi gibi. Bunlar bize göre asimilasyona yönelik adımlar. Siz neler düşünüyorsunuz bu konuda?
Şimdi bu zaten şimdiki değil, uzun bir süreçtir zaten Türkiye olsun, Suudi Arabistan olsun, Katar olsun, Kuveyt olsun, İran üzerinden Alevileri asimile etmeye çalışıyor. Zaten 90'lı yıllarda, o tarafa geçsek daha yüksek ses var.
Sorun değil.
90'lı yıllarda zaten Türkiye devleti şu Balkanlardaki Bektaşi tekkeleri nasıl asimile ettiyse aşağı yukarı 7-8 senedir de İran üzerinden Alevileri asimile etmeye çalışıyor. Bunun örgütsel olarak bizim örgütlerimiz de biliyor ama tabii bu dedelerin gitmesi doğru bir şey değil. Bizim geldiğimiz kültür Hazreti Hüseyin Pir Sultan Abdal Hallacı Mansur'dan geliyorsak, devrimci, mazlumdan yana olan bir öğretiye sahipsek bunu yapan dedeler benim gözümde yol düşkünüdür. Yani yol evladı,
Zaten Alevi kurumları katılan dedelerin bütün
tabii yol evladı değildir. Çünkü menfaati için bu yola ihanet eden insanları da örgütümüz, halkımızın tepki göstermesi gerekiyor. Tabii bunda bizim de hatamız var. 30 senelik bir Avrupa Alevi Birlikleri Federasyonu, bir konfederasyon. Türkiye'deki federasyonlarımız, Pir Sultan olsun diğer federasyonlarımız eğer bu konuda çalışma yapmamışlarsa İnanç basamağını ikinci şeye plana itmişlerse bunun sorumlusu az, az çok bizde de var.
Ama şurada da ben şunu da değinmek istiyorum. Geleceğimiz olan gençler şu anda 400 Alevi genci Hünkâr'ın evinde Hacı Bektaş'ta kampa alındı. Bu konuda neler diyeceksiniz?
Ya şimdi devlet asimile için bütün imkanlarını kullanıyor. Burada da şimdi bizim sahip çıkamadığımız gençlerimiz, örgütlerimizin içinde çekemediğimiz çocuklarımız, oruç tutan da var içinde, camilere gidenleri de var. Bunda, her bölgedeki, Türkiye'de olsun, burada olsun derneklere, bölge federasyonlarına, federasyonlara, bölgelere büyük sorumluluklar düşüyor. Tabii ki en büyük şey etken ailede başlar. Eğer aile kendi çocuğuna bu bilinci, bu öğretiyi öğretememişse ve o bölgedeki dernekler de bu kitleyi kazanamamışsa burada oturup düşünmemiz gerekiyor. Ama bu dedeleri federasyon tepki göstermeli, konfederasyonlar tepki göstermeli.
Tepki gösteriyorlar.
En kısa zamanda da kendileri eğitim çalışmalarını başlatmaları gerekiyor. Bugün gerçekten Aleviliğin yeni bir dizayn edilme sürecine girilmesi gerekiyor. Dedelerimiz artık ocak şeyini bırakacaklar. Ben senden üstünüm, sen benden. Dedelerin asıl görevi burada halka hizmet etmektir. Onların babaları, dedeleri 1400 senedir bu yolu buraya kadar getirdilerse onun vebali o dedelerin üzerindedir. Bu dedeler de atalarına ihanet etmemeleri gerekiyor.
Ama Alevi kurumdan daha hakkını vermek lazım. Buraya katan dedelere düşkün ilan ediliyorlar.
Ya şimdi düşküne o zaten birinci görevi ama şimdi 30 senedir kullanan Avrupa Alevi Birlikleri Federasyonu veya Türkiye'deki federasyonlar bu sorunu daha önce gördüler. Eğer bu sorun daha önceden çözülmüş olsaydı, gerekli yatırımlar yapılmış olsaydı belki bu aşamaya gelinmeyebilirdi. Bir de şu var, artık Alevilerin bir silkelenmesi gerekiyor. Sağ kayış çok büyük oranda var. Küçük menfaatler de olsa bile bugün Tunceli'yi gördünüz, belediye başkanı, Cemevi Başkanlığı. Doğuda bazı illerimizde muhtarlar yol getireceğiz, aylık bağladık diye Alevi köylerinden AK Parti oy aldı. Yani bu kitleye ya bunlara yaptırımlar yapılması gerekiyor toplum olarak, örgütlenme olarak ya da örgütün oturup şapkasının önüne koyup ne hatalar yaptık onu düşünmesi gerekiyor, çözmemiz gerekiyor.
Peki. Teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Ben de teşekkür ederim.
Kolay gelsin diyoruz.
Size de.
Evet, festivalde emek veren canlarla beraberiz. Öncelikle sizleri tanıyalım.
Eyvallah. Ben bu Alevi Festivali'nde bulunmaktan çok mutluyum, gururluyum. Herkese sonsuz sevgilerimi sunuyorum.
İsminizi
Serkan Tulgar, Wiesloch Alevi Derneği'nde yol hizmetçisi olarak görev yapıyorum.
Cemi cümlenize aşkı niyazlarımla sağ olun, var olun.
Eyvallah. Kolay gelsin. Sizi tanıyalım.
Benim ismim de Murat. Ben de aslen Bayburtluyum. Ama tabii ki Aleviyiz tabii ki. Bayburt'un Agi köyündeyiz. Bu arkadaş da Bayburtlu.
Tamam, <laughs> ona da geçeceğiz.
<laughs> Genelimiz Bayburtludur burada.
Tokatlar da yoğunlukta.
Tokatlar da yoğunlukta. İşte valla bugünkü kendi insanlarımıza şöyle güzel bir eğlence yapıyoruz. Köftelerimizi yapıyoruz. Dedeminle beraber. Öyle hizmet ediyoruz bugün.
Bu işin mutfağındayız diyorsunuz şu anda.
Aynen. Valla bu sefer öyle.
Her yerinde olduğu gibi.
Aynen. Valla sağ olun.
Peki.
Kadınlarımızdan aldık görevi, biz artık devam ettiriyoruz.
Peki, teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Evet, sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Gürsel Taşkın, bu derneğin bir üyesiyim.
Çalışkan bir üyesi.
Çalışkan bir üyeyiz. Elimizde geleni yapıyoruz işte. Siz de gördüğünüz gibi yardımlaşıyoruz. Döner kesiyoruz derneğimize.
Nerede ihtiyaç varsa orada diyorsunuz.
Her zaman görev varsa biz de hazırız yani.
Nasıl gidiyor çalışmalar?
Sıkıntı yok. İyi gidiyor vallahi. İyi.
Peki, bu sıcakta dönerin başına işe kolay değil.
Mecbur. Derneğimiz için yapmak zorundayız.
Peki, teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Kolay gelsin. Evet, Wiesloch Alevi Kültür Merkezi'nde festivalde röportajlarımız devam ediyor. Sizi tanıyabilir miyiz öncelikle?
Merhabalar, öncelikle iyi yayınlar diliyorum. Ben Emrah Özgün, Heilbronn Alevi Kültür Merkezi eş başkanıyım bu arada. Böyle yani Maraşlıyım.
İsminiz neydi?
Emrah. Evet.
Emrah Bey, bugün burada festivalde tabii bulunuyoruz ama şu anda Türkiye'de Alevilere yönelik asimilasyon almış başını gidiyor.
Evet.
400 Alevi gencimizin Hünkâr'ın evinde Hacı Bektaş'ta kampa alınması, 300 de Alevi dedesinin Kerbela'ya götürülmesi Diyanet tarafından. Siz neler diyeceksiniz bu konuda? Fikirleriniz, düşünceleriniz nelerdir?
Evet, şimdi aslında hani tabii bunun üzerine çok şey söylemesi gerekiyor ama bunlardan bir tanesi bu çok açık ve net ki bu bir devlet politikası. Devletin uzun zamandır geleneği haline gelen Alevi katliamlarını fiziksel şeyini bir kenara bıraktıktan sonra en azından şu dönem bunu Alevileri bitirmeden Alevili bitirmenin derdi ve çabası içerisine girdiler. Ve bunu da bizim de maalesef ki her dönem olduğu gibi bizim de kendi içimizde çıkan Hınzır Paşalarımız ve onların devamcıları bu projelerin içerisine çok düşünmeden balıklama giriyorlar kimisi, ama kimisi de gerçekten bu asimilasyonun, propagandanın birebir aleti, maşası olarak girdiler. Bu konuda tabii ki eleştirilerimiz çok yoğun.
Gençlerin kampa alınması olayı.
Aynı evet, aynı şekil işte hani devlet kendisi bu insanları Sünni ya da başka bir inanca çekemiyorsa bunu birebir projelerle kampların içerisine çekip işte Şii bir asimilasyon politikasıyla gençlerimiz de o yönlü kendilerine çekmek için bir çaba içerisine giriyorlar. Bu konuda federasyonumuz olsun, diğer Alevi kurumları, bu meselelerin farkında olan her birey, her kurum bu konuda bunun önünde engel olmalı. Bunları deşifre etmeli. Bunun çabası içerisinde olmalıyız ve de bizler de bunun takipçisi olacağız.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Var olun.
Teşekkür ederim.
Evet, festivalde röportajlarımız devam ediyor. Öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Benim adım Cafer Akpınar. 30 sene Wiesloch Alevi Kültür Merkezi'nin üyesiyim. Birçok kurumda yönetim kuruldu, denetleme kuruldu, disiplin kuruldu. Şu anda disiplin kurulu başkanlığı yürütüyorum. Öyle.
Peki Cafer Bey, şunu sormak istiyorum ben size. Türkiye'de 300-400 Alevi gencinin Hacı Bektaş'ta kampa alınması ve 300 Alevi dedesinin Diyanet tarafından Kerbela'ya götürülmesi olayı var. Bu konuda neler düşünüyorsunuz?
Bu konuda diyecek birçok şey var. Bir Diyanet'in, Türk İslam Sentez'in bir asimilasyon şeyidir, konumudur. Bu konuda da biz Alevi olarak da duyarlı olmalıyız. 1400 senedir nasıl bizi asimile etmedilerse bundan sonra asimile olmayacağız, direneceğiz. Nasıl Hazreti Hüseyin Kerbela'da direndiyse, nasıl Pir Sultan Abdal dar ağacında direndiyse, örgütlü Alevi'yle yaratacağız, direneceğiz, direneceğiz. Başka şansımız yoktur.
Peki, teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Aşkla, muhabbetle, acıyı bal eyleyen, muhabbeti çerağını gönlünde uyandıran, aşkın, sevginin muhabbeti için bir araya gelen cümle canları, ben de Hüseyin Kazımoğlu olarak Bölge İnanç Kurulu adına hepinizi selamlıyorum. Hoş geldiniz. Muhabbetle, sevgiyle yolumuzun çerağını aydınlatmaya hoş geldiniz canlar. Asıl olan ABF'mizin değerli yöneticileri, bölgemizin değerli yöneticileri, İnanç Kurulu'nun temsilcileri, Bedayot'un gençlerimiz, kadınlarımız, özellikle de Wiesloch Cemevi gerek yönetim kurulu, gerekse hizmetkarlarıyla ve gerekse kurumlarıyla bizleri buraya mihman eylediler. Hizmetleri hak katında kabul ve makbul olsun. Bozatlı Hızır her daim yar ve yardımcıları olsun diyorum canlar. Canlar, festival diyoruz.
Erkanımızı, muhabbetimizi, festivalimizi açarken acıyı bal eyledik diyoruz. Alevi toplumunun her gününde aslında acılı bir günü vardır. Daha birkaç gün önce biz Sivas'ı, Çorum'u andık. Bugün de o acılarımızı bal eyleyerek sizlerle birlikte bu festivalimizle bu muhabbet kapısını açıyoruz. Bu kapıyı da açarken cümle cananları Dar-ı Mansur'a alıyorum canlar. Buyurun. Hem bir yolumuzun içerisinde Hakk'a yürüyen cümle cananları anmak aşkına, Bozatlı Hızır aşkına cümle cananları Dar-ı Mansur'a alalım. Cümlenizin himmetiyle canlar, aşk ile, Bismişah, Allah Allah, vakitler hayrola, hayırlar fethola, şerler defola, münafıklar berbat ola, hanelerimiz şen ola, meydanlarımız aydın ola, birliğimiz, dirliğimiz daim ola. İlimden gidilmeyen yolun sonu karanlıktır diyen Hünkar Hacı Bektaş Veli'nin, dönen dönsün ben dönmezem yolumdan diyen Pir Sultan Abdal'ın, bende vardır iki cihan, ben bu cihana sığmazam diyen Nesimi'nin, Enel Hak diyen Hallacı Mansur'un özü özümüz, sözü sözümüz olsun. Hak erenler cümlesinin gözünden yaş, duvarından taş düşürmesin. Ocağından aş eksik eylemesin. Dert verip derman aratmasın. Yolumuzu nursuza, pirsize, uğursuza uğratmasın. Üçlerin, beşlerin, yedilerin, 12'lerin, 14 masum pakların, 17 kemerbestlerin hayır himmeti de üzerimizde hazır ve nazır olsun. Hak erenler, cümle ocak pirleri, Bozatlı Hızır, anaların ağlamadığı, savaşların olmadığı, çocukların ölmediği, sevginin, barışın, kardeşliğin, muhabbetin, hakkın ve adaletin yaşandığı bir dünyada da cümlemize yaşamayı nasip eylesin. Dil bizden olsun, kabul de haktan olsun, gerçeğe hü, mümine yâle. Allah eyvallah canlar. Muhabbetle. Eyvallah.
Değerli Yön Medya izleyicileri, Baden-Württemberg eyaletinde Wiesloch Cemevi'nin düzenlemiş olduğu Alevi Kültür Festivali'ndeyiz. Tabii ki bu festivalde de biliyorsunuz her festivallerde olduğu gibi standlar açılıyor, çadırlar kuruluyor.
Kimi yiyeceklerini sergiliyor, kimi el sanatlarını sergiliyor. Herkes bir becerisini sergiliyor. Bu standlardan biri de şu an yanımızda bir ustamız var, canımız var. Zannedersem macundan bir şeyler yapmaya çalışıyor. Kilden bir şeyler yapmaya çalışıyor. Bize kendini de tanıtarak ne yapmak istediğini, yaptığının ne olduğunu açıklayarak değerlendirse sevinirim.
Heykeltıraş Doğan Demir. Heykel yapıyorum. Şu anda burada Seyit Rıza'mızın bir rölyefini yapıyorum. Yani kabartmasını yapıyorum. Daha doğrusu bunu modelleyerek yapıyorum. Sonra bundan kalıp alıp bronz ya da başka şeylerle dökümünü yapmak için çalışıyorum.
Bu çalışmalarınızı her yerde mi sergiliyorsunuz yoksa böyle sadece Alevi derneklerinin, cemevlerinin olduğu standlarda, festivallerde, etkinliklerde mi yapıyorsunuz?
Tabii birçok yerde, yani birçok etkinliğe katılıyorum. Oralarda bunları sergiliyorum.
Daha çok böyle portre üzerine mi yoksa böyle şehir, mimari?
Ben çok değişik şeyler çalışıyorum. Yani portre çalışıyorum. Yani figür de çalışıyorum, non figüratif de çalışıyorum. Yani soyut da çalışıyorum. Ya bazen ya portre yapmayı zaten seviyorum. Yani portreleri, büstleri seviyorum. Ama soyut da çalışıyorum. Benim için çok hep aynı şeyleri tekrarlamak istemiyorum. Yani çok değişik şeyler.
Eyvallah hocam, sizlere kolaylıklar diliyoruz. Aynı zamanda başarılar diliyoruz.
Sağ olun, çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet değerli canlar, Wiesloch Alevi Kültür Merkezi'ndeki Kültür Festivali'nde röportajlarımız devam ediyor. Şu an yanımızda Almanya Alevi Birlikleri Federasyonu Kültür Sanat Kurulu Yönetim Kurulu üyesi ressam Erdal Güldağ canımız var. Evet Sayın Güldağ, bugün de yine burada standınızı açmış durumdasınız. Görüyoruz, bayağı da resimleriniz var. Öncelikle emeklerinize sağlık diyoruz. Biraz da bugünkü festivalle ilgili düşüncelerinizi alalım. Buradaki çalışmalarınızı alalım. İlgi nasıl?
Eyvallah, çok teşekkür ediyorum Alevi Haber Ağı'na. Bugün tabii ki Baden-Württemberg bölgesinin Alevi Festivali'ne çağrıldık. Buraya geldik. Burada güzel bu etkinlikte görev almak için, burada güzel eserlerimizi paylaşmak için bugün buradayız. Tabii ben yalnız değilim bugün burada. Burada bugün birkaç öğrencilerimle birlikte geldim. Onların eserlerini de sergiledik. Umarım güzel bir katılım olur bugün. Hava da güzel. Bekliyoruz insanlarımızı. Güzel çalışmalar getirdik. Yani kültürel çalışmalar, biraz daha farklı modern sanat çalışmaları getirdim. Tabii buraya katılım çok yoğun olduğu için her insana hitap edecek resimler getirdik.
Hitap edecek çalışmalarınız var.
Farklı çalışmalar.
Evet. Ya özellikle yani bak arkada da az önce gezdik, gördük. Alevi 7 Ulu Ozanlarının çalışmaları var. Alevi önderlerinin, mesela Seyit Rıza gibi, Alişer gibi önderlerin de resimleri ve bunun yanında da doğayla ilgili de çalışmalarınız var. Alevi kesiminin, sol sosyalist devrimci kesimin dışında da sizin bu çalışmalarınıza, eserlerinize ilgi nasıl?
İlgi çok güzel. Yani dediğim gibi sol kitleye yönelik işte ben daha çok deniz gezmişleri çizdik. Yani birçok çalışmalar yaptık.
Evet.
Farklı yöre, farklı etkinliklerde, farklı yerlerde bu sergileri açmak için tabii ki çok yoğun tepki şey var, talep var yani çağırıyorlar.
Talep var.
Tabii ki biz ileri aydın kişileriz. Alevi insanlar olarak biz tabii ki her görüşe açığız, her görüşe saygı duyuyoruz.
Toplumu, evet.
O yüzden bizim açımızda bir sıkıntı yok.
Sanatın da zaten dili, rengi, mezhebi olmaz.
Aynen.
O yönden biz size çalışmalarınızda başarılar diliyoruz.
Aynen.
Aynı zamanda kolaylıklar diliyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Eyvallah.
Çok teşekkür ederim.